Arkadaşlar, ben Tarık Aras. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kafamızı böyle bir soru soracağız. Bilemeyeninkini leğene sokacağız. Yanımda kuzenim var.
<laughs> Evet, başlıyorum. Tarık Aras.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tarık Aras, kovayı önüne al.
O sıra sende.
Evet, soru geliyor. Kanadı var, kuş değil. Suda yüzer, gemi değil. Kuyruğu var, kedi değil. Bil bakalım bu nedir?
Uçak.
Hayır, balıktı.
Kaz. Ben de kaz.
<laughs> Bir, iki, üç. <laughs> Deniz, sana geliyor soru. Evet, soruyorum. Hazır mısın? Erken uyanmaktır işim.
Allahu Ekber.
Tamam.
Anne, bir dakika, baştan anlat.
Erken uyanmaktır işim. Mahallede çınlar sesim.
Horoz.
Bildin, aferin sana.
Yes!
<laughs>
Ama kolay geldi. Bana ne, bana ne, kolay geldi.
Tamam, dur, sana geliyor.
Kolay geldi, kolay geldi.
Hayır.
Ya Deniz, bildin oğlum, bildin.
Haksızlık olmasın diye.
Kıyamadık kuzenine.
Aa,
Evet Tarık Aras.
Adamsın.
Ver şimdi babacığım.
Kolaydı.
Bekliyorum.
Kaplumbağalarla ilgili en kötü şey nedir?
Siyah rengi.
Hayır, sırtlarını kaşıyamamaları.
Ay.
Bing bing bing.
Yandın.
Ay, yuh.
Evet, şimdi bu soru Deniz sana geliyor.
Ya ama kolay geliyor Deniz'e. Bana zor geliyor ya.
Evet ya, şimdi kolay sorudur.
Deniz yapmayalım.
İkinizinki de.
Dur.
Geliyor soru. Annenin en sevdiği yemek nedir?
Süt.
Yemek yemek.
Ay dur. Bamya.
Hayır.
Bing bing
<laughs> Ding ding.
Ne ki?
bing.
Dolma.
Sonra intikam alacağız sizden.
Nereden bileyim ben?
İntikam alacağız.
Biliyordun ya. Tarık Aras soruyorum.
Anne, nereden bileyim ben ya?
Haydi bismillah.
E biliyordun. Tarık Aras, annenin en sevdiği yemek. Bunu bil bari.
Dolma.
Evet, bildin, süpersin.
Ama söyledin anne.
O benim ya anneciğim, onun değil.
Dur ben sokayım.
Evet. <laughs>
Oğlum siz dünden mi razısınız soya
Deniz, geliyor soru.
Denize kıyamadım, ne yapayım?
Ne yersen orucun bozulmaz anneciğim.
Yersen.
Ne yersen orucun bozulmaz?
Omlet.
Hayır, dayak.
Aa!
Bing bing bing.
Wink wink.
Geliyor soru.
Gel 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 gel.
Tarık Aras. Hangi macunun tadı güzeldir?
Lahmacun.
Bildi valla.
Ya.
Bildi valla.
Ya benim sorumdu bu.
Evet, tamam, başka soruyorum. Senin bir hakkın gitti Deniz. Ateş olmayan yerden ne çıkmaz? Ay pardon, ne olmaz? Ateş olmayan yerde ne olmaz?
Ateş olmayan yerde dur.
İyi düşün, mantık yürüt.
Bu. Bu.
Hadi 5, 4, 3,
Buz.
Buz.
2, 1.
Taş olmaz.
<laughs> Ay, itfaiye olmaz.
Ne?
<laughs> İtfaiye.
Dın dırın.
Ay. Evet, geliyor.
Açtı hayvan.
Tamam, çıkar.
Denizko geliyor. Dört ayaklı popoya meraklı. <laughs> Ne?
Kedi.
Hayır.
Ama kedi babasını ya.
Dört ayaklı popoya meraklı.
Ne?
Sandalye. <laughs>
Deren deren.
Of Allah.
Arkadaşlar.
Evet, son iki soru.
Arkadaşlar çok zor sorular var ya.
Evet, Tarık Aras.
Bismillah.
Dışı var, içi yok. Dayak yer, suçu yok.
Anne.
Davul. <laughs>
Hayır.
Ay. Evet, son soru. Uçan köpeğe ne denir?
Uçan köpek.
Havuç. <laughs> Havuç. <laughs> Aferin size, tebrik ederim ya. E kim kazandı?
Hiç kimse.
Kimse.
Beraberlik kazandı. Hadi sarılın birbirinize.
Anne şimdi siz yapacaksınız.
Hadi hoşça kal deyin.
Kardeşlik kazandı.
Hoşça kal deyin kameralara.
Hoşça kal deyin.
Bye.
Bye.
Görüşmek üzere.
Vallahi bir daha da yaparsam insan değilim.
Ben de orada.
Yalan söylüyorsun.
Ay, sinirlerim bozuldu.
Arkadaşlar like